Bildiğim kadarıyla tiyatro da yapıyorsun. Yaptın mı?
Yaptım yaptım. Çok yaptım.
Değil mi? O kısımda da ayrı bir disiplin gerekiyor ama o sahnede olma hissi ya da sinema ya da televizyonda olma. O ikisini yan yana koyduğunda kendini hangi alanda daha özgür hissediyorsun?
Yani o sahnedeki adrenalin hiçbir şeyde yok.
Ya.
O inanılmaz bir şey. Orada geri alma lüksün, bir daha yapayım demen. Kusursuz olman lazım orada. Oradaki o sana verdiği o gerginlik, hani bu kalbimin dışarı çıkacağını bilirim yani. Hani böyle titriyorum zangır zangır.
Hı hı. Ya.
O ilk lafı nasıl söyleyeceğim yani? Hani galiba yapamayacağım. Hep öyle bir his, galiba yapamayacağım.
Yapamayacağım.
Ama ağzından çıkar ve her şey değişir. Tiyatro seyircisi ayrı bir şey ama televizyonda olunca da herkesin evine giriyorsun. Herkes seni tanıyor.
Ya.
Yani dünyada bile, yani yurt dışında Miami'nin bilmem ne sahilinde güneşlenirken bile yanıma gelip insanların sarılıp fotoğraf çektirmesi. Yani hayatımda böyle şok olduğum çok an var. Televizyonun da öyle bir gücü var.
Doğru.
Hepsinin farklı şeyleri var. E, sinemada çok arşiv niteliğinde. beş yıl önce, on yıl önce, on beş yıl önce hala aynı filmi izleyip bugün tekrar gelip insanların konuşmaları. Hepsinin hazzı farklı açıkçası.